Şimdi sana soru soruyorum. Bu adamın oyunculuğu nasıl?
Of, sahnede görmeniz lazım.
Off mu?
Görmeniz lazım.
Peki sizin afişi bir görebilir miyiz? Onu görmek istiyorum.
<laughs> Çıkarıp gösteriyordum.
Evet. Yani arkadaşlarım şey yaparsa
Ay afişimiz de çok güzel oldu. Ayıptır söylemesi.
Evet, kendi yolumdanın afişi geldi. Ha, paraya hayır.
Evet. Evet.
Çok güzel afiş.
Çok.
Çok güzel afiş.
Çok eğlenceli afiş.
Bayıldım. Ya hemen o oyuna gidilir.
Tolga çok güzel bir, afişte de çok güzel bir mizansen kurdu.
Evet. Evet.
O oyunda yani aslında bayağı anlatıyor bize buradaki ifadelerle
Evet.
Hemen gidelim.
Peki buradaki tabii
karakterleri de biraz.
Hep beraber gidelim bu ekip.
burada ilham verici bir hikaye ve aynı zamanda bir komedi oyun tabii ki.
Bu ekip hep beraber.
Tabii tabii komedi oyun.
Gülüyoruz, eğleniyoruz.
Nejat'ın oynadığı, şimdi ben yani bir kısım anlatayım ama yani adam
Lütfen. Ama Nejat kendini nasıl methetsin işte, sen onu söyle.
yok tamam methetme kısmını ben yapayım ama karakterini biraz anlatsın.
Hı?
Bir de var ya hakikaten çok şimdi adamın suratına suratına çok kabiliyetli adam çok evet yani
Ama bütün aile ırsi zaten.
Biz 5 yıl önce çalıştık. 5 yıl önce çalıştık bir sinema filminde ve Onur'da da yani çok çok büyük bir yetenekliydi gerçekten.
bir de düşün yani. Tabii tabii. Ya öyle doğmuş benim. Duruyor duruyor bir şey.
Genetik.
Yani adamın durduramadığın bir tarafı var. Sürekli bir şey üretiyor kafası.
Tıbbi olarak genetik. Teşekkür ederim.
Ve bunu da iyi ki hani sahnede ya da sinemada bir şekilde veriyor insanlara.
Hı, hı.
Yoksa hani evde de komik olabilirdi, öyle kalabilirdi. İyi ki de tercih etmiş yani.
Senin programlar devam ediyor Medyascope'taki?
Yok, yazdan beri yapmıyorum, yapamıyorum.
Hı, hı,
Bir yandan çünkü bizim şirketin işleri, bir yandan da yazın ortası gibi işte provalara başladık.
hı,
Maalesef yapamıyorum. Azıcık da dilim şişti tabii, böyle ben de ufak tefek bir şeyler yapmak istiyorum ama bakalım.
hı. Senin ne zaman başlıyor şovun?
Benim Ege Üniversitesi'nde 12 Aralık'ta başlıyorum.
Hmm. Nasıl bir şey peki? Böyle bir hem projeksiyon var, hem hikayeler var, hem çok komik.
Evet, hem çok, yani hep çok komik dediğim yani nasıl bir şey? O söylediklerinin hepsi var. Ya insan tam olaraktan kendi ne yapacağını anlatamaz. Ya hani gelip de görmek daha şeydir.
Hı.
Fakat burada hayatı keyfiyle yaşarsan başarı da beraberinde gelir. Hayattan tad al, hayattan beslen gibi temalar bunların içerisinde anlatıyorum. Çünkü benim bütün kariyer yolculuğum ve bütün hayat yolculuğum şu ana kadar hep o şekilde geçti.
Hı.
Onun için de kendimden örnekler veriyorum. İşte dediğim gibi sen varsın, Gökhan'la olan bölümler var.
Gökhan soyunuyor şu an.
Aman bizde bir şey olma.
Başka
Gökhan dur, Gökhan'ı göstermeyin.
Dur,
Gökhan daha erken.
Yarı yarıya çıplak şu anda, evet.
soyunuyor adam.
Çok sıcak bastı değil mi?
Stüdyo sıcaklaşacak demişti.
Çok sıcak.
Şimdi anladım ne olduğunu.
Evet, evet.
Şey yapayım onu ben.
Şey gel. Evet ama sizi uğurlayacağım zaten.
Hatta şöyle
Erkan Özerman'la baş başa bir bölümüm var sizi uğurladıktan sonra.
ki ben de Gökhan'cığımdan izin almıştım. Sonunu Gökhan'ın Kendi Yolumda şarkısıyla bitiriyoruz. Bütün herkesi ayağa kaldırır.
Herkesi ayağa kaldırıyorsun.
Kendi yolunda olmamız lazım çünkü. 20 saniye falan.
Evet, çok da güzel.
<laughs>
Ne mutlu.
O şarkının herkes...
Evet. Ama sen ondan, bir dakika özür dilerim, burada bir dramatik eser entegrasyonu yok. Ondan izin almana gerek yok.
Aldım ben usulen.
Aslında sen hayır şöyle dramatik eser entegrasyonu değil. Dolayısıyla sen aslında herkes gibi onların çok sevilen şarkıları nasıl insanlar çalıp söylüyorlarsa sadece işte hak sahiplerine belli bir ödeme yapılacak onu çaldığınız için.
Evet. Çok özel bir şarkı o. Tamam.
Yine bir ödeme yapacaksın.
Hadi buyur, telif çıkardı.
Bilmiyorsan burada.
Telif çıkardım tabii ayol, Allah Allah.
Ay sordum adama, verdi diyor.
Gökhan almayacağım bir şey dedi.
Ha?
O sizin inceliğiniz canım.
Evet.
Normalde programla alakalı dediği gibi tabii ki bir öyle.
Peki şimdi reklama gideceğiz. Çok...
Bize bay bay mı?
Evet tabii belli bir sınır var artık.
Nejat anlatacaktı. Daha
Hayır.
Evet Nejat.
bizim oyunu övecekti.
Ben ricam olacak sizden.
Daha hocama sorularımız da var.
İzin verirseniz burada stüdyodaki herkesi davetiye bekliyoruz. Oyunumuza da bekliyoruz.
Peki.
Lütfen, çok mutlu oluruz yani.
Lütfen bayılırız.
2 Aralık Duru Tiyatro Water Garden'dayız. 4 Aralık Fişekhane'deyiz. 9 Aralık Kadıköy Halk Eğitim'deyiz. 16 Aralık Çerkezköy'deyiz. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. 17 Aralık Pendik Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. 18 Aralık Baba Sahne'deyiz. 30 Aralık Tarık Zafer
Tuna'ya.
Tuna'ya'dasınız.
Tuna, evet. 9 Ocak'ta da galamız var
Fişekhane'de galamız var.
Fişekhanedeyiz.
Fişekhane'de.
Ama biletleriniz Biletix'ten mi satılıyor, Paso'dan mı satılıyor, tiyatrolar.com'dan mı satılıyor?
Biletix'ten satılıyor. Bir yerden daha satılıyor bilmiyorum. Bazı salonlarında gişelerinden. Mesela Baba Sahne
Çok güzel. Zaten şimdi yoğunlukla dijital olarak bu biletleri ediniyor.
ama gişelerde mutlaka satılması gerektiğini basa basa.
Gişelerde de. Gişeden almak da çok hoştur.
Evet ya. Ya şu değil.
Evet.
Plansızsın.
Evet.
Bir tiyatronun önünden geçiyorsun. Aa, oyun varmış.
Şahane bir şey, aynen.
Muazzam bir şey değil mi bu?
Bu hep yaşlı konuşmaları.
Ay hayır efendim.
Plansızsın. Bir tiyatronun önünde böyle bir genç insan yok.
Ayıp ediyorlar.
Neyse sonuçta
Plansız değil o.
Orada insan istihdam etmemek için böyle bir şeyi yok ettiler.
ben çok memnunum. Benim gideceğim 3 tane yer var.
Evet, ben buna dayanamayacağım artık. Programı kapatmak zorundayım.
Tamam işte bak
Bu yaşlı
Hayır bir şey
ne kadar güzel, sana geleceğiz Richard'a.
insanların bu böyle...
Kendi yolumda sinemaya gideceğiz.
Evet.
Sizin oyununuza
Evet.
Lütfen.
geleceğiz.
Ve size de mutlaka ameliyata
Size ben...
Ya.
geleceğiz. Mutlaka prostat ameliyatına da size geleceğiz.
Bekliyoruz.
Hocam belki refakatçi olur.
Tamam. Hayır kapanmıyor. Erkan Özerman'la baş başa ve özel bir sohbetimiz oldu.
Bence şu...
Okan çok teşekkür ederiz.
Ne var ya?
Çok iyisin.
Ya
Sen bu kadar adamı buraya toplayıp bu kadar kolay kapatamazsın programı.
nasıl kapatamam ya?
Bayağı kapatamaz.